Merhabalar, Sevdali Sunumlara hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel soğuk çorba tarifi vereceğim. Nohutlu ve yoğurtlu soğuk bir çorba. Tadı gerçekten çok güzel. Hala kanalıma abone değilseniz de şimdi olabilirsiniz. Şimdi tarifine geçiyoruz. İlk önce malzemelerle başlayacağız. Bir paketten biraz az kuskus makarnası, haşlanmış nohut. Ben konserve kullanıyorum, siz de kullanabilirsiniz. bir kilogramdan biraz az yoğurt, tuz, üzeri için sıvı yağ ve nane. Bu kadar az malzeme ile çok güzel bir soğuk çorba elde edeceğiz. Şimdi yapılışına geçiyoruz. İlk önce suyumuzu kaynatıyoruz. Kaynattığımız suya tuz ekliyoruz. Sonra kuskus makarnasını ekliyoruz. Ve bu şekilde en az on dakika kaynatıyoruz. on dakika sonra süzeceğiz makarnamızı ve soğuk suyla yıkayacağız. Şimdi çorba kasemi alıyorum. İçerisine yoğurdumu ekliyorum. Söylediğim gibi bir kilogramdan biraz az. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve iyicene çırpıyorum şimdi. İyicene çırpmamız çok önemli. İsterseniz sarımsak da rendeleyebilirsiniz içerisine. Ama ben tercih etmiyorum. İyicene çırptıktan sonra haşlanmış nohutlarımızı ekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi kuskus makarnasını ekliyorum. Söylediğim gibi haşladıktan sonra soğuk suyla yıkadım. Yine iyicene karıştırıyorum. Çok kolay bir tarif ama o kadar lezzetli ki misafirleriniz tadına bayılacaktır. Bir buçuk su bardağı su ekledim. Soğuk su eklememiz çok önemli. Şimdi çorbamız hazır. Nanesini hazırlayacağız. Yağda kızartacağız nanesini. Orta ateşte kızartmamız çok önemli. Yoksa yanar nanemiz. Naneyi şimdi üzerine alıyorum.
Tam da bu şekilde olmalı. Çok güzel oldu. Şimdi biraz karıştırıyorum. Sonra da en az iki saat buzdolabında dinlendiriyorum. Ne kadar buzdolabında dinlenirse o kadar lezzetli olur çorbamız. Çünkü bu soğuk bir çorba. Her yemeğin yanına çok yakışıyor. Yaz kış fark etmiyor. Tadı gerçekten çok güzel ve çok sağlıklı. Çocuklarınız da çok sevecektir bu çorbayı. Misafirlerinize tarifini isteyecektir. Buzdolabında iki saat dinlendi çorbam. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Gerçekten nefis bir çorba. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Hala kanalıma abone değilseniz de şimdi olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Sevdali Sunumlar. Başka bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.